Evet, bugün e, e-ticaret konuşacağız dedik. E-ticarette birlikte ben bu yola nasıl çıktığımı kısaca anlatmak istiyorum. Daha sonra da günümüz değerlerinde neler var neler yok onlara baktıktan sonra birlikte sohbetin devamına kavuşalım istiyorum. Ben iki bin bir yılında Balıkesir Üniversitesi Turizm İşletme Fakültesi ve herkesin e, turizmcilerin BİTYO diye tabir ettiği kısaltmasıyla okuldan iki bin beş yılında mezun oldum. E, mezun olduktan sonra tabii ki birçok departmanda çalıştım ama beni o zaman en çok hoşlandığım ve ulaşmaya çalıştığım yer resepsiyonun içiydi. Resepsiyonun içine girdikten sonra da benim ikinci üniversitem dediğim iki yıl zaman geçirdiğim Sheraton Voyager Antalya, tam ismini anmak isterim. Sheraton'da da çok büyük öğrenmeler ve değerler katıldım.
Çok büyük bir hava değil miydi ya Mustafa Antalya'da? Sheraton.
Kesinlikle. Yani oraya gelen misafir portföyü de insanlar da evet burası Sheraton. Ee, devamında Divantalya, o zamanki şu anda Barut Akra olan, sadece Akra olan özür dilerim, e, Dedeman Antalya. Ondan sonra bir Belek maceram başladı. E, yaklaşık altı buçuk yıl.
Dedeman hala bizim dilimizde bir mekan olarak, lokasyon olarak belirtiyoruz ya işte Dedeman Kavşağı.
Kesinlikle, kesinlikle. Hala ne tarafa gidiyorsun? Dedeman'a gidiyorum. Orada nereye gideceksin? Akra'ya gideceğim. <laughs>
<laughs> Çok doğru.
Sonra bir e, Spice maceram oldu. Spice'da da biraz MICE, biraz e, e-ticaret yaptım. Sonra Kempinski süreci, sürecim başladı. Kempinski'de de çok güzel şeyler öğrendim. Orada Revenue Manager'lık yaptım. E, devamında e, bir sezon kadar, bir yıl kadar Liberty Fabay, Sanis grubu ve şu anda da Dedeman Kemer bünyesinde çalışıyorum. Burada da e-ticaretten sorumluyum. E-ticaretin bütün operasyonlarını ben yönetmeye ve işlerimizi büyütmeye çalışıyorum.